Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da arkadaşlar kendimize bir anne edinmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, umarım başarılı oluruz. Bu arada bu benim ilk Brookhaven videom. Umarım bu Brookhaven videomu seversiniz arkadaşlar. Ee, oyuna ben de şimdi yeni girdim. Girer girmez de sizlere e, hemen kan, e, videoyu açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu kapatalım. Birilerinin evine gidip annem olur musun demeyi düşünüyorum. Ee, bakalım kimlerin evleri varmış mesela. Melek'in evine bakabiliriz. Arkadaşlar bu benim arkadaşım bu arada. Ee, yani o benim annem olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Melek'in kapısına gidelim. Melek'in kapısını çalalım. Şöyle. Melek evinin önündeyim yazalım. Melek evinin önündeyim. Kapısını da çalalım. Tabii ki de bakla girmeyeceğim. Çünkü bakla girersem arkadaşlar haksızlık olur. Haberi olsun girmemden. Şimdi belki cevap vermez diye arkadaşlar başka, başkalarının da evine gidebilirim. Belki cevap vermeyebilir diye. E, bekliyorum. Böyle küçük bir çocuk oldum. Böyle kıyafetlerim var. Böyle görüyorsunuz ki. E, genellikle bu Brookhaven'da melek kızın olabilir miyim? Olabilir miyim? Melek kızın olabilir miyim? Adımızı da bu arada Nehir koyalım hemen şuradan. Nehir ve mor yapalım. Ben mor rengini çok severim. Tamam. Şimdi evet. Ee, şimdi şimdi beni buraya bırakacak galiba. Bir de kız kardeşim var. Kız kardeşim sen çok şeker biriymişsin. Seni çok sevdim. Ee, şimdi onlara video olduğunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Ee, zaten bir roleplay gibi olacak bu video. Zaten biliyorsunuz ki. Şimdi bana da bir tane verdi. Tamam. İçelim. Şöyle oturalım istersem, ister isterim yani oturalım. Evet, kardeşim kanadını çıkarttı. Şöyle oyuncakların arasında mamamızı yiyelim arkadaşlar. Ee, çok güzel bence. Çok <laughs> eğlenceli olacak. Yani umarım beğenirsiniz. Çünkü ilk defa böyle roleplay gibi bir şey çekiyorum. Bir de ee, ne bileyim yani Brookhaven ilk videom bu. Brookhaven ilk videom olduğu için çok güzel olacağını olmasını <laughs> istiyorum. Ondan dolayı da arkadaşlar sizlere bu videoyu çekiyorum. Burada bu kız gördüğünüz benim arkadaşım. Ama onu rast geleceğini düşünmemiştim. Ama yine iyi oldu. Çünkü bir arkadaşım o da benim.
Şöyle şöyle dönelim. Evet, mamamızı yiyelim. Kardeşimin adını bilmiyorum. Kardeşimin adı ne? Adı ne? Ayıptır sorması. <laughs> Kardeşimin adı ne arkadaşlar? Şimdi onu sordum. Bir tık şöyle büyütelim. Hatta şöyle doksan üç yapalım. Bilmem. Adını yazsın başına. Adını yazsın başına dedim. Ee, şöyle geliyorsunuz bu beyaz kafadan. Buraya geliyorsunuz, R P name var. Buradan adınızı yazıyorsunuz ve renk belirliyorsunuz buradan arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar e, oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Evet, ben mama yiyorum arkadaşlar. Mamamı yer, yerken beni götürüyor. Ne yapacak? Duş alacağız. Duş. Şimdi mamamı ben de bırakayım. Evet. Yıkanalım burada. Bıcı bıcı yaparız. Dilinle mis gibi kokarız. Çıkı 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 yıkanalım. Yıkanın. Tamam. Tamam yazdım. Şöyle mis gibi yıkanalım. Ah, kardeşimle iç içe girdik. Olsun olsun, bir şey olmaz. Kardeşiz biz. Sıkıntı olmaz. <laughs> Aa, suyu kim kapatıyor ya? Bıcı bıcı yapıyoruz işte arkadaşlar. Burada kıyafette bıcı bıcı yapıyoruz. Bu da bir garip. Tamam, oturalım. Oturun dedi. Ben şöyle ortaya oturacağım arkadaşlar. Ben. Ben. Ah anne takıldım. <laughs> Tamam. Düzeldim arkadaşlar. Şimdi oturduk. Şimdi sıra bende mi? Şimdi de ben geçeyim şöyle. Bıcı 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 bıcı. Tamam, ben de oturayım. Gidelim. Karşı karşıya şöyle böyle oturduk biz. <laughs> Ben de alayım. Mavi oyuncağı çok seviyorum. Bende de bu var. Böyle. Banyo yaptık. Kıyafetlerimizi değiştirseydik. Ama neyse, sıkıntı olmaz ya. Evet, biz burada oyun oynuyoruz anne. Yamazlık yok. Bebeğimizi uyutalım böyle. Bir şey mi yazıyor? Ne yazıyor bakalım. Birinciniz abla olsun. Ben olmak istemiyorum. Ben olmak istemiyorum. Ee, bilmiyorum. Ben e, kardeşim olabilir mesela. Ben olmayacağım. Arkadaşlar ben bu evin küçük yaramaz çocuğu olacağım. Çünkü ben normalde arkadaşlar gerçek hayatta ortancı bir çocuğum. Ortancıyım. Ben de aşağıda yatacağım o zaman. Ben bir üstümü değiştireyim arkadaşlar.
Şöyle bir ne giyebiliriz? Bakıyorum. Çocuk gibi giyelim. Şu nasıl bir şeymiş? Çok tatlış. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Bu kalabilir. Ee, bakınıyorum, bakınıyorum da başka şeylere. Şöyle hala bakıyorum. Vibes diye bir kıyafet varmış. Ben bunu çok seviyorum. Bu kalsın. Bir de saçımız böyle. Çok sevimli oldum. Sen ablam olacaksın. İki tık, hatta üç tık büyüsün. Üç tık büyü. Sen ablam, ablam olacaksın. Ablam. Ablam olacaksın. Annem bana büyük ol mu dedi. Evet. Dedi mi bilmiyorum. Ne dedi? Ol dedi. Abla ol dedi. Ha arkadaşlar çok güzel. Üç kardeş olduk. Evet, üç kardeş olduk. Ben bu arada çok kardeş seviyorum. Biraz kavga çıkıyor aralarda ama yine de ben ikiz bun Zeynep'le ikiz olalım. Zeynep'le ikiz olalım dedim. Umarım ister. Bir dakika ben de büyüyeyim biraz. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika ben çok büyüdüm arkadaşlar. Biraz küçülmem lazım. Şöyle biraz biraz daha küçüleyim. İki tane abla. Ben çok büyüğüm, büyüyün. Büyüdüm. Bu arada seversiniz inşallah yani. Like atmayı unutmayın bu arada. Abone de olabilirsiniz. Evet. Tamam. Ya anne. Ya bir şey mi oldu? Bana mama artık vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü ben büyüdüm arkadaşlar. Yaşımı yaş sekiz yapalım. sekiz olur. Yaş yazmışım. <laughs> Yaş. Pardon arkadaşlar. E, sekiz mi dokuz mu? Bence yedi olsun ya. Bu boylarda çocuklar genelde yedi yaşında olur. Ve ben kırmızı yapacağım. Bu sevdiğim renklerin ikisi sadece. Odanıza kızlar. Tamam. Bu bizim odamız sanırsam. Ben aşağıda yatarım. Benim için sıkıntı yok. Fark etmiyor. Kafamız gözükmüyor ya. Ne yapsak? Ne dedi? Bir şey mi yazacaksın? Ne yazacaksın? Bakalım hemen yazacağı şey. Öyle yanına gelelim.
Ne yazıyormuş? Bakıyoruz şu anda. Senin benim sen benim ne? Ne dedin sen? Biriniz küçülün. Ben büyük kalsam. Ben büyük kalsam. Az önce istemiyordum. Fikrimi değiştirdim. Anam çok şeker oldu. Evet. Ne olacak şimdi anne? Evet anne diyorum bu arada. Annemizmiş. Lan sana ne oldu? Küçül. Küçül. yetmiş beş. Boyunu yetmiş beş mi yapacak bu? Benim kaç? Benim altmış beş. Ben de yetmiş beş yapayım. Ben yetmiş beşim. O zaman yaşımızı değiştirelim. Yaşım ee, dokuz olsun. Ben bu boylarda değilim tabii ki de. Bir dakika. Annemin yanına gelmeliyim. Ben annemden annemin neresine geliyorum? Heh, aynı hizada. Şöyle dokuz yazalım. dokuz yaş. Evet. Boyum aynı. Evet. Buraya kadar geliyorum annemde de. Zim ne ya? Zeynepcik. Zeynepcik mi cik mi yazdın anlamadım. Bura benim ya. Gider misiniz? Ama üç kardeş olduk diye böyle. Ben dokuz yaşındayım. Zeynep burada yatacak. Annemle aynı odada kalıyor onlar. Çünkü Zeynep küçük. Evet, Zeynep'in uyku vakti. Biz çıkalım, o sessiz olalım. Aşağıda oturalım biz ablamla birlikte. Adını bilmediğim ablamla birlikte oturalım biz. Evet. Bende de oyuncak var. Ben hala oyuncak oynayan bir çocuk değilim. Tabii ki de oynamıyorum. Ama yani bazen <laughs> sıkılınca falan öyle oynadığım olmuştur. Tabletim yok ama gerçek hayatta şimdi olmasını istiyorum. Gici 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 tamam. Ben biraz tablet oynayacağım. Böyle oturayım buraya. Ablam da film izliyor. Biraz Roblox'a girelim canım. <laughs> Bazen sıkılınca zaten her çocuk giriyordur zaten. Ben bazen giriyorum. Çok değil de. Annem nerede? Bakalım hemen yukarı çıkalım. Evet kardeşim. Anne kardeşim kalkmış. Yaşı bir. Ya kıyamam sana. Sen çok tatlı görünüyorsun ya. Seni çok sevdim ben. Küçük ve tatlı bir şey yani. Tabletimizi şöyle bırakalım iki dakika. Ee, Brookhaven ben çok oynuyorum arkadaşlar. R P'ler çok yapıyorum. Yani roleplay'ler. Böyle kendi kendime roleplay'ler de yapıyorum bazen. Annem falan olmadığı zamanlarda da roleplay yapıyorum. Kendim anne oluyorum.
Anne! Mira diye biri geldi. Mira diye biri geldi. Mira diye biri geldi. Bakalım. Evet, annem onu yolluyor, bakalım ne olacak. Kim ki o? Ha, annem içi, annemi yanlışlıkla öldürdüm galiba. Zeynep gir içeri gir. Ya o kadın nerede? Anne ben dışarıda kalalım. Ha, tamam. Güvendeyim, güvende, evdeyim. Üç kardeş olmak nasıl bir şey biliyorum ben çünkü biz gerçekte de üç kardeşiz ve ben yine ortancıyım. Ben zaten gerçek hayatta da ortancıyım. <laughs> Ana! Nehir. Efendim. Şöyle efendim dedim. Biraz biraz daha büyü. Tamam. Tamam. Büyüyorum o zaman şimdi arkadaşlar. Bir tık biraz annem biraz daha büyü dedi. Şöyle büyüdüm. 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 Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Ay bence büyümeyeyim ya. Normal çocuğum işte ben de. Evet. Mi demeye çalıştı? Tamam. Ee, burada buraya from İkram Nur, Melek İkram Nur geliyor. Onu ne arkadaşlar? Bilen varsa <coughs> yorumlara yazsın. Kardeşim çok tatlısın sen ya. Gel annemin kucağına oturmaya çalışıyor. Yerim seni ya. Yerim yerim. Otur otur. <laughs> on yaşına mı gireyim şimdi? Ne yapayım? Bence on yaşına gireyim. on olsun yaşımız. Şöyle sıfır bir. bir sıfır yani. bir sıfır bir. Dalmaçyalı sokağı. Dürbün takmış. Ben ne yapsam? Burada dondurma vardı. Dondurma mı yesem? Ne yapsam? Ne yapsam? Pizza bayılırım ama dondurmayı da asla sevmemezlik. Dur dolabı kapatalım arkadaşlar. Evet. Bence çok bence çok eğlenceli yani. Şu an ben çok eğleniyorum. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Evet. Zeynep Sena'mış adı. Ben sadece Zeynep'i gördüm. Pardon Zeynep Sena'cığım. Annesi Melek, yaş bir yazmış. Ben sadece Nehir yaş on yazdım. on yaşındayım. Ama gerçek hayatta dokuz tabii ki. O da bir şeyler almaya çalışıyor. Yerim seni. Düşeceksin. Düşme. Gel kucağıma alayım. Efendim anne. Efendim. Gel kardeşim. Annemi takip edelim. Ben bir yandan da dondurmamı mı yesem? Neyse boş ver. <laughs> Annem kızar şimdi bana. Ne oldu anne? E hepimizin kafasında bir yazı. Oynayın. Tamam. Ne yapsak? Yazayım. Ne? Ne?
Yapsak. Bu arada e, şey ne yapsak? Oyun oynayalım, oyun oynayın dedi de. Şimdi arkadaşlar onun için oyun oynayacağız. Ne yapsak? Annem oyun oynayın dedi çünkü arkadaşlar bir oyun oynamamız lazım. Ne oynayabiliriz? Oturup oyuncak top oynayalım. Tamam. Top nerede var? Ben şöyle çantamdan. Aa, o çıkardı. Tamam. Hadi yakala koş. <laughs> Çok güzel. Yemek. Aa, yemek zamanı. Yemek zamanı. Yemek zamanı. Zamanı o yazmışım. Ben de şuraya oturayım. Nami nami yiyeyim. Şöyle arkadaşlar çantadan hamburger çıkartayım. Yiyormuş gibi oluyor o zaman. Bir de kolacığımız. Aa, kola yokmuş ama olsun. Kola gibi davrandık ama olsun. Şu dondurmayı da kapatalım. Hamburger olsun. Nom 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 nom. Kardeşim de bakıyor yemeğe. Yesene. Evet. Nim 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 nim. Ben de nam nam. Dur ya. Burada çok eğleniyorum. Ben bu e, ne yazmışım? Bu melekle arkadaşlar bayağı bir roleplay yaptım. Bayağı roleplay'ler oynadım onunla. Bir şey mi oldu? Aa, pizza da sipariş etmiş. Yaşasın. Pizza da. Şu yanımıza pizza alalım. Belki pizza yiyeceğiz. Gel kardeşim gir içeri. Hadi oturalım, nam nam yapalım. Çok güzel ya. Bayağı uzun bir video olsun. Eğlenin yani. Eğlenmenizi istiyorum. Hmm. Mis gibi ya. Pizza da çok severim bu arada gerçekten. Hamburgere de bayılırım. Olmazsa olmazım. Bir keresinde annemlerden çok makarna istedim. Onlar da birkaç gün sonra almaya gittiler. Geldiler, aldılar ve bayıldım arkadaşlar. Makarna çok güzel bir tadı var. Hele çileklisi ve limonlusuna bayıldım. Çikolatasını çok beğenmedim. Onu beğeneceğimi düşündüm ama onu beğenmedim. Sebebini bilmiyorum. Doy ben doydum anne. Ben doydum anne yazdım. Şöyle hamburgerimizi de kapatalım. Şöyle eline sağlık da yazalım. Evet. Eline sağlık. Tabii de böyle e, anne bugün benim doğum günüm. Ye, aa, iki yaşına girecek. Kutlayalım. <laughs> Evet, iki yaşına girecek.
Evet, iki yaşına girecek. Burada e, çok sevimli ya, değil mi? Şu tipe bakar mısın? Şimdi onun doğum gününü kutlayacağız. <laughs> Çok sevinmiştir. Ay çok güzel pastalar. O oraya otursun, şimdi ben buraya otururum. Ay şunlara bak. Ay. İkisini karıştırıp yiyeceğim ben. Nereye gitti? Kapıya niye bıraktım pastayı canım? Yer dikeyde kalsın. Genellikle biz doğum günü pastalarımız evde kalırsa buzdolabına koyuyoruz. Canımız çekince yine yiyoruz. Niye öyle bilmiyorum. <laughs> Şöyle ne yazmış? En şanslı. Şanslı evi mi yazmaya çalışmış? Anlamadım arkadaşlar. Şimdi ben de yiyeyim. Evet. Zaten benim çantada bu vardı. Çanta kısmını tıkladığınızda istediğiniz eşyayı buradan alabilirsiniz. Telefon falan var. Ben tablet aldım. Bir de kek aldım. Gerçekten pastalara bayılırım. Dondurma da çok güzel. Hele bu Doritos'un olması benim için ayrı bir şey olmuş. Çünkü ben Doritos'u gerçek hayatta da çok seviyorum. Sevmediğim şey yok diyebilirim. Benim de bitti. Şöyle bitti. Bu arada arkadaşlar arkadan kardeşimin sesi geldiyse özür dilerim. Evet. Şimdi bekliyoruz. Anne parka demiş. Evet, park park parka gidelim arkadaşlar. Kardeşimin yanına oturayım. Ben de gidelim. Evet, kardeşciğimin yanına oturdum ve şu an gidiyoruz. Böyle arabanın içi çok karanlıkmış gerçekten. Böyle karanlık bir araba görmedim hayatımda. Şuna bak, çok tatlı ya. O arkadaşlar doğum günü olduğu için nereye gidiyoruz bilmiyorum. Alışverişe geldik. Ay anne kardeşim düştü. Anne kardeşim düştü. Anne kardeşim düştü diyorum. Bomba patlayacak. Gel gel. Gel alayım kardeşimi. Burada bizi kaybedecek anne. Anne gel hadi. Kucağımız arabadan niye atladın ki Zeynep şimdi? Zeynep Sena pardon. Zeynep öleceksin bak. Koş koş hadi. Hem markete geleceğiz. Gel Zeynep. Zeynep gel, korona yok. Gel Zeynep, gireceğiz. Ay beni alma, ben büyüğüm. <laughs> Zeynep'i al. Nerede Zeynep? Heh, bindi. Küçük kuzumuz bindi. Şimdi girebiliriz galiba. Annem öyle görüküyor yani. Ceylin geçti arkadan, ona da selam selam selam. Kırmızı yere bin. <laughs> Oh, anne. Bu ne ya? Of. Cidden on yaşındayım ben. Şaka yapıyor falan <laughs> herhalde diyeceğim de. Allah Allah şaşırdım. Küçücük çocuk biniyor mal.
Of ya, neyse annenin sözünü şey yapamayız. Efendim. Dur şöyle efendim yazamayacağız arkadaşlar. E F M yazar. Kardeşin oturacak. He tamam. Tamam yazalım. Oh arkadaşlar hele şükür biz oturmuyoruz. Çok şu an mutluyum da sebebini de bilmiyorum. Oturmayacağımı mı bilmiyorum. Şimdi benim çıkmam gerek diye videoyu bitireceğim arkadaşlar. Benim çıkmam gerek. Çünkü bayağı bir uzadı. Nerede? Benim çıkmam gerek yazdım. Ama tabii ki de çıkmayacağım. Ağlıyor. Zeynep neredeysen çık lütfen. Zeynep sana. Ay Zeynep yan Zeynep oyundan düşmüş, geliyor. Geliyor. Ben çıkacağım. Bye bye. Ben çıkacağım. Zeynep oyundan düşmüş geliyor. Ben çıkacağım. Bye bye. Evet. Arkadaşlar bu roleplay'imizi umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.